Nicolas Jackson gelmiş. Ya penaltı ama şey gol olabilirdi onun. Ben kimim şu an biliyor musun? Harry Maguire. Evet arkadaşlar, şimdi rush modunu açtık. İlk olarak ne yapacağım biliyor musun? İleride duracağım. İshak'ı alacağım dayı. Şu şişko elemanlar olur ya halı sahada ileride durur. Aynı o tarz. Aynı tıpkısından aynısının benzerinin. Anladın sen. Evet başlıyoruz. Oğlum şunu bir ekiple oynamak da hoş olurdu ya. Ama yapacak bir şey yok. Yalnızsın kardeş. Yapayalnız. Yalnızlığı seviyoruz ama yani. Başla. Önce ben gidiyorum kardeş. Geri çekil lan. Oğlum bu takımın forveti benim. Çekil lan. At aşağı at, at aşağı. At aşağı. Ya kardeş. Böyle yapacaksanız oynamayak ha. Çıkak gidek. Helal lan sana. Ben ilerideyim. Top gelirse atarsınız. Hadi görüşürüz. Oy kale. Nasıl çıkmadı lan o top? At kardeş, at kardeş. Yukarıda gördüm. Vurdun gol. Vurdun gol. Yapacağın işim ben. Makineye dönüşeceğim var ya, yapay zeka, yapay zeka. İzle o zaman. İzleme, izleme, izleme. Ya oğlum yapacağınız işim ben de ya. Oğlum ben niye korner kullanıyorum? Ben golcüyüm lan. Yapma. Aşağıdayım, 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 aşağıdayım. Helal lan sana. Sen bak, sen ileri gelebilirsin bak. Sen arada gel ama hep gelmiyorsun. Hep gelirsen o gelirim o ananı. Aşağıdayım, aşağıdayım. Atacaksın mı artık? Bak girerim ha ayağına. Koştum ayağına girmeye çalıştım da olmadı. Oğlum offside'da bekliyorsun. Sen bilmiyorsun işte, anla bunu. Beyler kapattınız arayı, mükemmelsiniz. Ben ilerideyim ona göre. Kapattınız arayı, güzel, dışarı. Sıkıntı yok. Çok iyisin bro. Ya hadi yine acıdım. Offside'a geçme işte. Alırım onu. Alamadım onu. Aşağı gördün beni, aşağı gördün beni. Oğlum artık pas at. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Aradan kaçtım, aradan kaçtım. Oo! Ya oha. Messi topun başında, kaçtım araya, mükemmel bir vücut çalımı attım da oğlum bizi gör artık ya. <laughs> Delireceğim ha. Ben bilmiyormuşum lan. Oğlum şu an herkes bana sövüyordur var ya. İleride duruyor, bir gol atamıyor falan. Başlayacağım lan. Kaleciyi çıkıştırayım mı? Çıkıştırdım bile. Biliyordum oğlum. Her şey burada. Psikolojik.
İçerideyim kardeş, içerideyim. Gelişine. Oo, güzel ama güzel kafa vurduk.
Save in the end. Play moving forward.
Tarihte böyle bir haberlere konu oldu mu yoksa ben mi yanlış biliyorum?
That's an opportunity here.
Yapma işte onu yapma, ben gidiyorum. Kolumu şuraya bırakıyorum. Şaka tabi lan.
Oh, this is the kind of goal I want to be getting on my cell phone forever.
Sizin içinizden geçeceğim. Aşırtıyorsun, arkadayım. Aşırt, yapma onu işte. Onu orada yapma.
It's highlight reel material.
Benzema koş defansa.
Brilliant bit of technique.
Oy, mavi kart. Çık dışarı lan.
Piece of art.
Pardon, bir, bir tık sinirlendim.
To go ahead in the game.
Koşuyorsun. İshak.
Great bit of defensive work.
İshak. Çekti İshak. Çekti İshak. Arkada gelen şu an var ya, sülaleme kadar sövdüler.
And they lost the ball. Papa stands lane shorthanded. Goal!
Şu an var ya. Hak ettik ama.
The whole trying to keep them in bay.
Beyler tamam, başlıyorum ben, başlıyorum. Başlıyorum başlıyorum başlıyorum.
Remember that blue carded player? Well, they're about to re-enter the pitch.
Offside, bu sefer de offside'a düştü.
Well, wrong place, wrong time.
İlk defa adam dedi ki hadi lan son bu sefer pas atacağım dedi.
Offside is the call.
Ondan offside'a düştü.
Short pass from the free kick.
Bir daha da pas atmazlar bize var ya.
Starting to move forward.
Kale kale gördün beni kale.
What a this one so far.
Kale kale.
Half of the time already gone.
Çok güzel gördüm. Çok güzel gördüm. Attın onu, mükemmelsin.
To the back of the net.
Ben Kevin De Bruyne'muşum, onu anladım yani.
Oh, here again.
Benden forvet morvet olmazmış, onu anladım. Ben kimim şu an biliyor musun? Harry Maguire.
That's the best.
Oy.
They have the advantage, but they could, but the keeper, but the ball's still out there.
Güzel şuttu. Havadan gelen topu alıyorum mesela. Orta açıldı mı vuramıyorum.
That's a great move to find the space in behind.
Oy. Baba. Ba Beyler.
Oh, they couldn't test. Good chance here.
Çıkarttım kaleyi. Kale sen nesin be kale.
Challenge there.
Lan oğlum topu çekecektim.
Great last-ditch effort from the defense.
Ya oğlum kayın lan ayağına. Bacağını bacağını bir şeyini kırın.
That ball is wild.
Her şey olabilir. Offside değil mi ya hocam?
Get a chance to put this It's in goal!
Düt düt düt.
Oh,
üç iki geride miyiz? Hadi başlıyorum lan, yeter, çok trolledik.
that be for them. Good challenge.
Ya sarı evini basarım. I P adresini bulurum, evine basarım bak.
Got a good chance here.
Bizim adam kaleciye giriyor ya. Böyle bir şey yok oğlum ya.
It's all about the keeper here.
Bir mavi kart alınır olacağım.
A dreadful mistake.
Öne geçtim, açtım ortayı, kafayı vurdum, gol.
They played that quickly there. Oh, that's a lovely piece of skill.
Oy, bir an fake'e gittim bak.
What an elegant way to defend a golden opportunity.
Yok dayı, ben tek başıma oynamak istiyorum. Çok güzelsin, oynadın bana, oynadın bana, oynadın bana. İndirdin bana.
Can they do it?
İndirdin bana.
By the keeper, what a save.
Oğlum at ama. Dilim damağım kurudu ya koşmaktan.
That's a great scoring opportunity.
Benim yüzsüzlüğü kes.
It goes straight on goal.
Güzel dışarı.
It's the target.
Bu maç buradan döner. Kırılma anıydı. Çok güzel, çok güzel. Alırım onu, alamadım onu. Alamadım onu.
And they could be through here.
Kale, kale zaten. Ha kaledesin, ha kalede değilsin. Ben anlamadım seni ya.
What on earth was that? It's a thing of beauty.
Beyler Allah rızası için artık oynayın ya.
Oh my, what a finish. Challenge and winning the ball. Oh, they got it.
Great chance against the keeper. And it's giving goal! What an incredible effort!
Oğlum ne kadar rezalet oynuyorum ya.
What a surprise they found the back of the net.
O bende bak.
Great, great defensive work.
Ben böyle e, ofansif şeyim çok iyidir. Ofansif farkındalığım.
If all the practice, this could be good. Nice looking move.
Açtın ortayı, gol. Ofansif farkındalığı kes.
Got the right back into play.
Oynamayı öğrenin değil.
Nicely polished technique there.
Bak benden de oynamayı öğrenin. Beyler bastırın biraz ya.
Possession. And they're one on one with the keeper. Go, go! Good one, though. And that's the final whistle, and that brings this to a close.
Oyun bitti ya.
What an
Neyse diğer ele geçelim bu sefer. Şimdi beyler şöyle sağlam bir defans oynayabileceğim bir eleman lazım. Ee, öyle bakınca da kumarcı bir adam önümüze çıkıyor. Zaniolo, şaka ettim. Tabii Tonali lan. Nicolas Jackson gelmiş. Nicolas Jackson. Evet, karşıda Marcus Thuram var. Benim savaşacağım eleman.
three, two, one.
Tabii oğlum, karşında bir gladyatör var. Hatta Atreus. Ne Atreus muydu?
Ponemos vida.
Neydi lan o?
They've got in hard on that tackle.
Herkülüm lan ben.
This is compared to.
At bana kardeş, at bana. Tonali var. Tonali iyi şut çeker. Tonali. Tonali, Tonali, Tonali'yi gör, Tonali'yi gör. Ya kardeş illa zorlayacak ya.
Defender has it now. Really good chance here. Ahí está.
Aa, nasıl yiyorum ya?
Oh, oh, I can't believe it.
Oğlum ya lan nasıl becerdim oğlum onu ya?
They still have the left how simple it was.
Bir pas atman lan sen de.
And they score the first one.
Yapacağın şuydu orut.
Can they put it away?
Hadi lan, hadi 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 hadi. İndirdim aşağı.
Ball in the halfway point.
İndirdim, mükemmel indirdim. Şutunu çek.
That's a goal scoring opportunity.
Ananı avradı.
Just off the frame of the goal.
Aha lan lan.
They're collecting the ball in the middle of the park.
Aa, çok pis fake. <laughs> Çok pis pazara gittim ya.
That's a good-looking ball. Ahí le pega.
elli şut oğlum, adam öldü lan. At bana, at bana.
Great imagination to see that running behind.
Oğlum Tonali var ya, sanki bana tır çeviriyor ya.
Just must say they were elegant.
dörde iki şu an arkadaşlar. Şimdi var ya ortalığın tozunu dumanına katacağım.
Pass and move it on.
İzle. Bak nasıl defans yapılır. Şöyle bir. Bir daha bana atıyorsun.
Maybe they're inviting a bit of pressure.
Şöyle yukarıda gördüm. Ya ben bu işi yapıyorum. Ben bu işin var ya. Sen ama sen bu işin.
Possession
Kardeş ben niye forvete gidiyorum ya? Teknik direktör mü söyledi?
came up short, just not able to pick out the right pass.
Hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan. Yapma onu, yapma. Yapma. Hadi, hadi kaçıyorum.
They're back to moving the ball again.
Mükemmel çalımlar. Mükemmel çalımlar.
Great field defensive work.
Hocam ayağımı biçti. Ben seni ben seni yere düşürmem mi? Bekle lan.
Hey, look at that. We might be seeing a counter.
Bekle lan.
Oh, but there's still danger here. The ball's out.
Ya kale sen de onu böyle.
This one so far. Half of the time already gone.
Ya beyler. Kaleci çıkış lan.
Fires it. And it's in goal!
Kaleci ben çıkıştırmış olabilirim. Ama kimseye çaktırmayacağım.
Goal! What a Nice pass to get the ball again.
Ya oğlum topu alamıyorum ya. Kale sen de kale oynuyorsun.
Really straightforward stuff.
Kale oynuyorsun, indir bana.
It hits it.
Goal!
Dönder baba dönder.
You can just sense the anticipation in the stand.
Sizi yeneceğiz oğlum. dörde iki sizi yeneceğiz. Bekleyin siz.
You know it's coming, right?
Orayı var ya tokat manyağı yaptım.
They have to tie it up.
Tokat manyağı. Beyler bir şey bilmiyor.
That's what defenders do.
Bir şey bilmiyor. Gördün beni.
They defend. That was great.
Gördün, mükemmelsin. Oyun dondu.
Going to get a fair challenge and win it ball.
Hala benim adam taça gidiyor ya.
That's a goal scoring opportunity. Yeah, you stop.
Kale.
Goal!
Getirtme ben oraya.
Found the back of the net, just listen.
Sen Allah rızası için çalıma girme ya.
Finding a bit of room there on the flank.
Sen çalım yapma kardeş ya.
Well, it's a deep.
Oy beleşçilik.
Oh, you gotta feel bad for the keeper, and then everything and they found the back of the net at the end.
Beleşçilik. Severiz beleşçiliği. Geçen maçta yapamadık ama bu maçta defans yapacağız diye girdiğimiz şekillere bak. Kardeş hadi bastırın, gözünüzü seveyim ya. Oğlum ben hiç...
And that ball something on
Gör gör beni, gör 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 babayı gör babayı.
big chance here. That's straight forward behind.
Offside offside hocam.
Can they beat the keeper from here?
Kale mükemmelsin kale.
Defender has it now.
Dön.
Only the keeper in the way now. It could be.
Ben bu işi yapıyorum ya. Ben bu işi yapıyorum ya.
Oh, it's been
Su. Niye suyu çekmiyorsun oğlum?
here tonight. It's all.
Sinirlendirme beni bak. <laughs> Elim ayağım titriyor. Hadi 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 dört dört yaptım. Oğlum siz beni tanımamışsınız. Ben defans diye girer forvet olarak çıkarım.
And it goes the other way now.
Hocam ittiriyor ama kulağımdan çekti.
Could be finding something here in the... And goes the ball flying on the box.
Ya hepsi psikolojik psikolojik de sen bir şey yapamıyorsun ki.
Really straightforward stuff.
Ben bunların hepsini hesapladım.
Pushing the ball ahead.
Sen yapamıyorsun onu.
Dangerous looking pass. Here comes the cross. They're playing solid.
Helal lan hocam.
It's in goal!
Kaleciden sekiyor, gol sayılmasın.
No way.
Biz duvardan gol atıyoruz mu?
We got Play has resumed play.
Yapmayın ecdadınızı. Ben araya kaçtım kaçtım araya. Yapma onu, yapma. La oğlum offside'ı bot nasıl offside'a düşüyor ya?
And out of position, which in the rule book is called an offside.
Böyle mal bir bot görmedim ben ya. Oğlum sen yapay zeka değil misin?
Puts the ball back to play.
E, ne zaman nerenin offside nerenin offside olmayacağını bilmiyor musun?
They're in a good spot. Oh, it could be. The keeper had denied them, certainly.
Yema yema onu yema.
That would have been disaster. That's a lively kick-off.
Hadi hadi kale hadi kale. Alo.
And let's go clip on uh, an opponent on the way out.
La alo. yirmi dokuz saniye hadi.
You can see they're really controlling the game. They don't.
Hadi alo. Senin yapacağın işe.
Back in possession from here. They're going straight on goal.
Bitti. Ya kardeş sen mümkünse top oynama ya.
Oh, wow. They decided to show off everyone here.
Mümkünse ya. Mümkünse. Her işi de ben yapıyorum ya.
And that's the fourth time we're we're going to see some
Oğlum bot gelirim bak oraya. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.